Türk İslam aleminin en mühim liderlerindendir.
Evet.
Sayın Yazıcıoğlu. Yani bu davanın aşığıdır o. Bütün ömrü boyunca bu güzel davaya, Allah, Kur'an'a hizmete, Kur'an ahlakıyla yaşamaya kendine adamış mübarek bir insandı. Hep onun ahlakı Kur'an'dı, Kur'an ahlakıyla. Elinden yüzünden nur akıyordu. Çok efendiydi biliyorsunuz.
Evet, hacı.
Yalan söylemez, kimseye hakkında dedikodu yapmaz. Dürüstlük, efendilik, nezaket, nezahet, temizlik, terbiye hepsi üzerindeydi. Baktılar güzel bir örnek. Kendilerince onu şehit edince Türk İslam Birliği hareketinin duracağını zannettiler. Bomba patladı, bomba. Yani milyonlarca şarapnele dağıldı şu an.
Hocam ilk tokat Sivas işte.
Evet. Evet. Bakın Sivas, evet hemen anladılar yani. Ve bundan sonra Türkiye'ye dağılan bu milyonlarca Muhsin Yazıcıoğlu kısa süre Türk İslam Birliği'nin oluşmasına vesile olacaklar. Şu an o gençler coştu. Yani onlar Allah'ın izniyle hiçbir kuvvet zapt edemez. Hiçbir kuvvet Allah'ın izniyle. Yani Türk İslam Birliği kuruluncaya kadar onları kimse durduramaz. Gerek MHP'li gençler, gerek onlar, gerek AKP gençliği, gerek Demokrat Parti gençliği, bütün bu sağ özellikle Saadet Partisi gençliği tam anlamıyla coşmuş durumda. Yani öyle muazzam bir kuvvet ki bu. 7 cetleri gelse kurtaramaz yani inşallah. Yani durduramaz inşallah. Eğer Muhsin Yazıcıoğlu'nu kastediyorsanız o Ulubatlı Hasan sancağı dikti. Şimdi fetih vakti inşallah. Yani ilm ve kültürle, bilgiyle bir fetih meydana gelecek. Bir tane şehit verdik. Milyonlarca Muhsin Yazıcıoğlu Türkiye'ye dağıldı şu an. Bir tane şehit var ama milyonlarca Muhsin Yazıcıoğlu oluştu şu an. Onun için bu çığın önünde, bu kasırganın önünde hiçbir güç duramaz. Muhsin muhterem mübarek ağabeyimiz Yazıcıoğlu'yu da tanırım. Onunla da görüşmem olmuştu. Bir nezaketli, nezih ziyareti olmuştu fakirhaneye. Çok sevecen, mütevazi, mazlum, böyle candan, dost canlısı, dünyanın en mükemmel insanıdır. Özetle onu söyleyeyim. Çok değerli bir ağabeyimizdi. Allah rahmet etsin bu değerli şehidimize. Muhsin hocamız aslan da maşallah. Tam Hazreti Ali gibiydi. Yiğitliği de öyle, güzel ahlakı da öyle. Hiç kimseyi öyle o anlamda yani tınmazdı. Dedikoduymuş, laf söylemekmiş. Hak bildiğini, doğru bildiğini yapardı. Ve kimseye de baş eğmedi maşallah. Aslan gibi yaşadı. Aslan gibi de şehit oldu. Ve gayet güzel Türk İslam Birliği'nin mübarek, kutlu liderlerinden bir tanesi. Her zaman gönüllerde inşallah.
İnşallah hocam.
Ana sütü gibi ak derdim ben her zaman. Muhsin Yazıcıoğlu kardeşim hep böyle söylerdim. Mütevazilik, sevecenlik, güzel ahlak, insancıllık, mülayemet, halim selim olmak, takva olmak, bütün güzel ahlaklar üstündeydi maşallah. Allah böyle güzel insanları hep çoğu zaman şehit olarak alır. Hazreti Hüseyin, Hazreti Hamza, Hazreti Ali, şimdi hep birlikteler. Maşallah Muhsin Yazıcıoğlu şehidimiz Türk İslam Birliği'nin ateşini yaktı. O diyor ya bir şiirinde ben üşüyorum diyor. Bu ateşle herkesi ısıtacak artık Allah'ın izniyle. Yaktı bu ateşi. Türk İslam Birliği'nin o güzel sıcak ateşinde hepimiz ısınacağız. O da cennette Hazreti Hamzalarla, Hazreti Ali'yle güzel bir ortamda inşallah bizleri görüyordur inşallah. İnşallah.